Evren büyük. Gerçekten çok büyük. O kadar büyük ki içinde bir sürü garip şey barındırıyor. Örneğin bir gezegende yaşayan ve kendilerini ev sahipleri olarak adlandıran iki ayaklı canlılar var. Bu canlılar evlerini başka türlerle paylaşma gibi tuhaf bir alışkanlığa sahipler. En popüler ev arkadaşları ise kediler ve köpekler. Ancak bu iki tür evrenin en büyük sorunu üzerine sürekli tartışıyorlar. Kim daha önemli? Kediler adıyla anılmaktan hoşlanmayan canlılardır. Çünkü kediler isimlerinin kendilerini küçük düşürdüğüne inanırlar. Pencerenin kenarında oturan bu kedi evrenin anlamını düşünüyor, kendi kendine mırıldanıyordu.
EvrenGenişliyor. Galaksiler dönüyor. Yıldızlar patlıyor. Ve ben buradayım. Pencerede oturmuş kuşları izliyorum. Aslında kuşlar beni izliyor olabilir. Belki de ben evrenin merkeziyim. Evet, bu kulağa mantıklı geldi. Her şey benim etrafımda dönüyor olmalı.
Tam o sırada köpek içeri girer. Kuyruğu bir pervaneye dönüşmüş gibi hızla sallanır.
Köpekler adıyla anılmaktan çok hoşlanan canlılardır. Çünkü köpekler isimlerinin kendilerini özel hissettirdiğine inanırlar. Hey, hey, hey! Bir şey var, bir şey. Hadi gidip bakalım, hadi, hadi. Bir şey mi? Ne tür bir şey? Bilmiyorum ama kokusu harika. Belki bir pasta, belki bir top, belki de pasta top. Pasta top diye bir şey yok. Hem neden her şey senin etrafına dönüyor? Evrenin merkezi benim. Evrenin merkezi mi? Ama ben her yere koşuyorum. Her şey benim etrafımda dönüyor olmalı.
Bu tartışma evrenin en büyük sorununu ortaya çıkardı. Kim daha önemli? Kedi kendisinin evrenin merkezi olduğunu iddia ederken köpek her şeyin kendi etrafında döndüğüne inanıyordu. Bu sorun o kadar büyüktü ki galaksiler arası bir konsey toplandı. Konseyde bir yunus, bir fare ve bir uzaylı ki kendisi aslında bir kutu bisküviydi. Yunus konuyu özetledi.
Yani anladığım kadarıyla kedi evrenin merkezi olduğunu düşünüyor. Köpek ise her şeyin kendi etrafında döndüğüne inanıyor. Peki bu durumda pasta kimin olacak? Pasta benim olacak çünkü ben evrenin merkeziyim. Hayır, pasta benim olacak çünkü ben buldum.
Konsey uzun bir tartışmanın ardından bir karara vardı. Pasta ikisinin de olacaktı. Ancak bu karar kedi ve köpeği tatmin etmedi. Kedi pastanın kendisine sunulması gerektiğini düşünürken köpek pastayı paylaşmanın en heyecanlı kısmı olduğuna inanıyordu. Sonunda pasta ortadan kayboldu. Kimin yediği asla öğrenilmedi. Ancak evren bu tartışmayla biraz daha genişledi. Belki de kediler ve köpekler evrenin genişlemesini sağlayan gizli güçlerdi. Kim bilir?
Evren hala büyük, hala karmaşık ve hala kedilerle köpeklerle dolu. Belki de gerçek soru kimin daha önemli olduğu değil, pastanın nereye gittiğidir. Ya da belki de pasta hiç var olmadı. Ya da belki de pasta hepimizin içinde. Eğer bir gün bir kedi ve bir köpekle karşılaşırsanız pastayı yanınıza almayı unutmayın. Çünkü evrenin en büyük sorunu pastasız çözülmez.